Evet hanımlar, herkese merhabalar. Yenilenen kumaş kalitesi ve tasarımıyla Yelda Tulum tekrardan sizlerle. Sizin isteğiniz üzere çok güzel dokunuşlarla tekrar üretime dahil ettik. Hemen şu yaka detayından bahsetmek istiyorum. Efsane zarif bir yaka detayı olmuş hanımlar. Kola kadar dökülen yaka detayımız, daha geniş tutulan ön pelerin ve arka pelerin. Hemen şöyle seyyar kemerini çıkarmak istiyorum. Ve iç tulumuyla çok daha rahat, A kesimi rahat olan ve bol gelen bele kadar fermuarlı olan birinci sınıf şifona sahip olan Yelda tulumlarımız bu harika yeni tasarımıyla sizlerle şöyle duruşunu, kumaşının kalitesini, dikişlerinin özenli oluşunu göstermek istiyorum. Hanımlar bayılacaksınız. Özel günlerinizde kesinlikle kullanacağınız bu harika havalı Yelda tulumlarımız sizlerle.